Risk haritası yayınlandı demiştik. Haritaya bakacağız ayrıntılarıyla. 58 il kırmızıya döndü ve tek mavi il Şırnak. Önce bugün yayınlanan risk haritasını ekrana taşıyalım. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin %80'i kırmızıya dönmüş durumda ve bunun yanı sıra tabii Şırnak dediğimiz gibi 12 il turuncu, 10 il sarı, 1 il ise mavi kategoride yer aldı. 3 büyük il zaten kırmızı kategoride dediğimiz gibi. Karadeniz bölgesi zaten başından beri, en baştan beri çok yüksek riskli bölge olarak sınıflandırılmıştı. Uşak Batı'nın nazar boncuğuydu bir anlamda, maviydi ama onun da sarıya döndüğünü görüyoruz. Çevresindeki iller turuncu Uşak'ın. Burada Şırnak dikkatimizi çekiyor mavi kategoride, yani en az riskli il olarak dikkat çekiyor Şırnak. Türkiye'nin 81 ili içerisinde tek mavi kategorideki il. Bunun yanında Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin büyük bölümünün sarıyla renklendirildiğini ve turuncuyla renklendirilen bölgeler de var elbette. Ama kırmızı dikkatimizi çekiyor. En geniş kapsamlı renk grubu olarak çok yüksek risk kategorisinde 58 il dediğimiz gibi. Şimdi bir önceki haritayla kıyaslama adına iki farklı harita bir ay önce paylaşılmıştı. Ara karar alınmamıştı 14 gün bilindiği gibi ve bir ay sonra açıklanan harita buydu. Az önce ekrana taşıdık. Kıyaslama renkler bize her şeyi anlatıyor aslında. %80 oranında kırmızıya bürünmüş durumda Türkiye. Buradan da çok net bir şekilde maalesef alınan tedbirlere rağmen maalesef böyle bir durumla karşı karşıyayız. Cumartesi burada kırmızıyla belirlenen illerde cumartesi de kısıtlama kapsamına alındı. Onu ayrıca belirtmek gerekiyor. Birazdan zaten uzman konuğumuzla değerlendireceğiz ama az önce de ifade ettik. Uşak orada maviydi. Burada tekrar sarıya çıkmış durumda risk olarak ve birçok bölgede doğu bölgelerinde maviden maalesef ki tekrar bir kategori daha yukarı çıktı. Sarı hatta turuncu olan iller de var dediğimiz gibi. Risk haritası böyle. Tabii tablo bize neyi anlatıyor? Son 24 saate ilişkin rakamlar. Onlar da yükselmeye devam ediyor maalesef ki. Arkadaşlar şu anda paylaşacaklar. Son 3 günün tablosu ekrana yansıyor bir kıyaslama yapmak adına. 27 Mart'a baktığımızda 30 bin civarında bir vaka söz konusuydu. 151 can kaybı vardı. O 30 bin vakanın içerisinde 1281 kişi hasta olarak tanımlanmıştı. Bir gün sonraya baktığımızda can kaybında yükseliş, vaka sayısında kısmen de olsa bir azalış gözlemlemiştik. Can kaybı 153'tü dün Düne baktığımızda 29.058 vakada tespit edilmişti. Hasta sayısı düne nazaran, bir önceki güne nazaran daha fazlaydı. Son 24 saate bakıyoruz. Can kaybı artmaya devam ediyor. 154 kişi maalesef hayatını kaybetti. Vaka sayısındaki ciddi artış, 3000'e varan bir artış söz konusu. O da dikkatimizi çekiyor. 32.404 yeni vaka tespit edildi. Bunlardan 1325'i hasta olarak tanımlandı. İyileşen sayısı 18.015, 225.000 civarı bir test yapıldı. Ağır hasta sayısı da dikkatimizi çekiyor. Maalesef 2000 bandına yaklaşmış durumdayız. 1998 ağır hasta var. Can kaybı konusunda bize en önemli ipucunu ağır hasta sayısı veriyor. Onu biliyoruz. Maalesef bundan sonraki günlerde de can kaybının yükselme ihtimali var. Konuğumuz var. Tüm bu yaşananları, açıklanan tabloyu değerlendirmek gerekiyor. Enfeksiyon hastalıkları uzmanı ve aynı zamanda Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Kemalettin Aydın canlı yayın konuğumuz. Sayın Aydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Gökhan Bey.
Teşekkürler. %80 çok ciddi bir oranda Türkiye kırmızıya bürünmüş durumda. Kişisel görüşünüz, bu kadar kırmızı olacağını bekliyor muydunuz? Beklenen bir tablo muydu?
Bekliyordum. Normal demem ama olağan bir beklentiydi. İki nedenle. Birincisi 100 binde 100 rakamı Türkiye verilerinin en düşük olduğu zamanda ortaya konulan bir skalaydı. Çok kısa bir zaman içerisinde 17 olan kırmızı ilin artacağı belliydi. Çünkü bir normalleşme söz konusudur. Normalleşme söz konusu olunca bir önceki kısıtlamaların yoğun olduğu dönem gibi bir rakam beklemek olağan dışıydı. Elbette ki belirli bir yükseliş söz konusu olacaktı. Olacak olan yükseliş içerisinde de turuncu illerin, hatta sarı illerin kırmızıya dönüşümü bir olağan tabloydu. Bir diğer taraftan da biraz normalleşme ya da kısıtlamaları kaldırıyoruz, biraz azaltıyoruz deyince insanlar maskeyi, mesafeyi de kaldırdı gibi bir yorumla bu artışın ben olağan olacağını, hatta bu artışı şöyle örtüştürmek lazım. Salgın süreçlerinde yeni bir normalleşmeyle başlaması ihtimal olan salgın süreçlerinin 6-8 haftalık bir süreci var. Biz hala hazırda 4 haftayı daha yeni bitirdik. Önümüzdeki süreç içerisinde de bir plato çizip inmeye geçmesi için de bir 4 hafta gibi bir zamana ihtiyacımız var. Yani bu sürede, bu rakamlarda bir süre daha böyle devam edeceği de yine bir olağanlık içerisinde.
Bu artışta cumartesi günlerinin etkisi nedir? Çünkü kısıtlama cumartesi gününe de geldi. Böyle bir tedbir alındı. Ne kadar fayda sağlar?
Şimdi bu artışlarda birçok faktör önemli. En çok Türkiye'deki bakanlığın açıklamalarında da aile içi bulaşın, toplu taşımalar ya da kafe restoranlar. Bizim Türkiye'de şu anki en büyük sorunumuz belki de buralardaki oluşan kümelenmeler ve kalabalıklaşmalar. Cumartesinin eklenmesi pazarla beraber bir psikolojik olarak salgının arttığını ve buna yönelik bir tedbir alındığını göstererek insanların biraz daha dikkatli olmasına, salgın üzerinde biraz daha düşünmesine neden olabileceği gibi cumartesi günü hareketliliğin çok fazla olduğunu biliyoruz. Büyük şehirlerde toplu taşımaların kullanılma oranının %80'ler oranında olduğunu da bir kısım rakamlarda biliyoruz. Bu kısıtlamalarda birçok üretim ve tedarik zincirinin devam etme zorunluluğundan dolayı da %30'lara kadar toplu taşımanın indiğini biliyoruz. Öyle olunca da Aralık ve Ocak ayı, hatta Şubat ayındaki kısıtlama belirli bir rakam elde ettiğimiz gerçeği de var. Öyle olunca tüm bunlar birleştiğinde cumartesi ve pazarın hafta içi 21'den sonraki kısıtlamaya ek olarak cumartesi pazar kısıtlamasının da salgın yayılım hızını keseceğine dair bir kanıt ya da bir kanaatimiz söz konusu.
Bunun yanında tabii diğer faktörler de var. Siz de altını çizdiniz. Onlardan biri ev ziyaretleri. Burada da bireysel olarak hepimize düşen sorumluluklar var ama ev ziyaretleri de bu dönemde artmış olabilir mi? Onların da katkısı olmuş mudur bu yükselişe?
Şimdi Gökhan Bey, burada şöyle bir soruyu beraber cevaplamamız lazım toplumla. Kısıtlamadığınız zaman dışarıdaki bir araya gelinme ortamlarında bir yoğunluk söz konusu. Kısıtladığınız zaman da aile içinde bir arada yoğunlaşma söz konusu oluyor. Özellikle büyük metropol kentlerinde Anadolu'dan göçen ve orada irili ufaklı birikimleriyle aile apartmanları konumunda olan bir toplumsal yaşamımız söz konusu. Yani bir kentte gelen 5 katlı, 2 daireli bir aile apartmanı kısıtlamalar olduğu günlerde de apartman ailesine dönüyor. Yani apartman tek bir aileye dönüyor. Dışarıya çıkma izni vermediğiniz zaman. Öyle olunca da çocuk, eş, anne, kardeş, büyükler, küçükler ya da aynı apartmandaki artık tek aileye dönüşmüş Gümüşhaneli ve Maraşlı'nın cumartesi pazar bir arada yoğun bir görüşmeleri doğal olarak da aile içi ya da apartman içi bulaşların önemli bir oranda artışına neden oluyor. Bunu ne için söylüyorum? Elbette açık arazileri kullanalım ama kapattığımız zaman, cumartesi pazar kapandığı zaman biz o kapanıklıkta apartmanımızı tek bir aile dairesine dönüştürürsek hepimiz başka başka çalışma alanlarından birimiz virüsü o apartmana getiriyorsak apartman içinde yayılımı da artırıyoruz. Öyle olunca da kısıtlamalar süresi içerisinde aile içinde de apartman içinde de bir kısım kısıtlamalara uymamız lazım. Bu konuda Batı mesela aileleri iki aile görüşmenin ötesinde izin vermiyor. Ama Türk aile yapısı içerisinde, hukuk sistemi içerisinde ailelerin görüşmesini engelleyecek de bir uygulamayı yapmanız da mümkün olmuyor. Bu artık ailelerin öz denetimine bırakıp salgın yönetiminde ve önümüzdeki Ramazan ayının tadında yaşayabilmemiz açısından en azından bu 15 günlük bir süre içerisinde herkese bir sorumluluk düştüğünü söyleyebilirim Gökhan Bey.
Ramazan ayı konusunda endişeler vardı zaten. Buna yönelik de tedbir var ülke genelinde. Toplu iftar ve sahur etkinlikleri yapılmayacak.
Tedbirlerden biri bu. Ramazan ayı özelinde ne söyleyebiliriz? Bu tedbirlere rağmen endişeler devam ediyor mu sizce?
Şimdi önümüzde biraz önce söylediğimiz gibi 10 gün sonra Ramazan başlayacak. 10 güne kadar bu rakamları biz 32 bin gördüğümüz bugünkü rakamı 20 binlerin altına indiririz dersek salgın yönetimiyle ilgili çelişen bir konuşma yapmış oluruz. Demek ki biz Ramazan'a bu ve buna yakın bir rakamla gireceğiz. Öyle olunca Ramazan süresi içerisinde zaten bir kısım sosyal alanları kullanma oranı ya da belirli bir oranda kafe restoranların kullanma oranı azalacak. Öyle olunca bunu örtüştürerek Ramazan'dan sonraki bayram ve bayram sonrasındaki daha yaşanılabilir, daha özgürlüklerimizi ve yaşam kalitemizin daha yüksek olduğu bir zaman dilimini yakalayabilmemiz için Ramazan ayı içerisindeki 4 haftada belirli bir oranda fedakarlıklarda bulunup belirli bir oranda belki de ibadetlerimizi ve o aile toplantıları, aile iftarları, komşu iftarlarına da ara vererek Ramazan'dan sonraki sürecimizi kazanabiliriz. Bu hepimizin bir sorumluluk üstleneceği zaman dilimi.
Bu tedbirler önümüzdeki dönemde gelecek olası tedbirlerin de bir habercisi olabilir mi? Düşmediği takdirde, etki göstermediği takdirde örneğin seyahat kısıtlaması da içinde olmak üzere hatta tam kapanma bile bazı yorumlar yapılıyor ama düşmediği takdirde gelebilir mi sizce ek tedbirler gündeme?
Ben Türkiye genelinde tam kapanma gelebileceğini düşünenlerden değilim. Ancak ve ancak bugün 58 ildeki kırmızı illerimizin belki önümüzdeki günlerde kontrolü zorlanılan illerde il bazlı ya da bölge bazlı il hıfzıssıhha kurullarının alacağı kararlarla il bazlı kapatmalar olabilir. İl bazlı çevre illerle temasın kesileceği, ulaşımın kısıtlanacağı kararlar gelebilir. Ama ben şu anki salgın rakamlarının yüksekliğine rağmen biraz önce de siz de verdiğiniz gibi günlük ağır hasta sayısı bir önceki güne göre vaka sayısı 2000 artmasına rağmen ağır hasta sayısı 20 ile 70 arasında artıyor. Buna da sağlık sistemi çözüm üretebiliyor. Sağlık sistemine büyük bir yük binmemiş durumda. Ancak öyle bir il olabilir ki o ilde bu sayılar artabildiği gibi sağlık sisteminde de belirli bir doluluk ve yönetilemez olursa o zaman o illerin il bazlı ya da birkaç il bazlı kapatma, bölge bazlı kapatma olabileceğini, yoksa Türkiye'nin komple böyle 14 gün ya da 28 gün gibi kapatma sürecine gireceğini düşünmüyorum. Bunu Ramazan'la örtüşen bir yarı kapatma gibi pres diyelim buna, böyle bir tanım kullanılıyor. Pres ile yönetilebilir bir tablo olacağını düşünüyorum önümüzdeki günlerde.
Endişelendiren bir başka konu da günlük haritaya baktığımızda vaka ve can kaybının yükselmesi ama 60 yaş üstünün aşılanmasına rağmen bunun yükselmesi. Bu nasıl yorumlarsınız bu durumu?
Şöyle, burada endişelenirken ama bir taraftan da içimizi rahatlatan avantajlı bir durumumuz söz konusu. 60 ve 65 yaşın üzerindeki insanların aşılanması nedeniyle onların hastaneye gelme, onların yoğun bakım ihtiyacı duyma ve onları kaybetme oranı oldukça düşüyor. Yani Kasım-Aralık ayında 65 yaşın üzerindeki hasta ya da yoğun bakım ya da kaybettiğimiz insan oranı %85-86'lardayken bugün 60 yaşının altına indi. Neden? Çünkü 60 yaşın üstü devreden çıkıyor. Burada aşılanmanın çok büyük bir avantajını görüyoruz. Bunu da dünyada özellikle İsrail'deki aşılanmada gördük. Aşılanmayla beraber ileri yaşta ve kayıplarda düşüş söz konusu. Şu anda Türkiye'de 10 milyon civarında ikinci doza giden bir grup var. Elde yaklaşık 15 milyonun üzerinde de bir aşı var. Hem BioNTech hem Sinovac. Bu ay içerisinde, yani 4 haftalık bir süre içerisinde bunların iki dozu yapılırsa Ramazan Bayramı sonrasında yaklaşık toplumun 20 milyonu bugünkü şartlarda aşılanmış olacak, korunmuş olacak. Bu da salgın yönetimi açısından hastanelere binen yükü ve ağır hasta ve kayıp hasta oranımızı önemli, önemli bir oranda azaltacak.
Peki. Çok teşekkürler Profesör Doktor Kemalettin Aydın, katıldığınız için çok sağ olun.
Rica ederim. İyi yayınlar.